Söğüdün altı pınar, suları soğuk akar. Güğümleri parlıyor, kınalı gelin kızlar. Haydin kızlar çapeye, şu karşıki tepeye, salıncak mı bu deydim karnındaki sıpeye. Haydin kızlar çapeye.
Ben Ramazan Gündemir, Avrupa Niğde Akçaörenliler Derneği Başkanı. Kermesimiz bu sene dördüncüsünü düzenliyoruz. Bizim amacımız bunun geleneksel hale gelmesi.
Şimdi Airbus Car Center'dan bir adet cep telefonu için çekiliş yapıyoruz.
Zaten dördüncüsü de gerçekleşmesi bunun adımlarının atıldığını, sağlam adımlarla gidildiği yönünde işaretlerini veriyor.
63 numara.
Bundan sonra içerisinde eğlence
Yarım saatlik müzikli oyundan sonra
yönelikli oyunlarımız var.
normal oyunlarımıza geçeceğiz.
Mesela göreceksiniz, torba yarışı diyor bak arkada, ip çekme yarışı, yumurta, yani bunlar hep içerisinde olan güzellikler.
Torba yarışı, ip çekme yarışı, yumurta taşıma yarışı,
Tabi bu da tabi sıcak vakitte değil de akşam vakitlerine denk getiriyoruz.
elma yeme yarışı
Çünkü serinlikte olsun.
yarım saat sonra.
Ondan sonra da bizim Niğde yöresine özgü geleneksel oyunlarımız var.
Yarışmalara katılacak arkadaşlarımız isimlerini gelip yazdırmaları rica olunur.
Halk oyunları olsun. Onlara ağırlık veriyoruz. Yani onu serinlikler bölümüne atıyoruz. Onun haricinde yani bunu bu şekilde.
Salıncak mı bu deydim karnındaki sıpeye. Haydin kızlar çapeye, şu karşıki tepeye.
Adım Fevzi Özgan. Avrupa Niğde Akçaörenliler Derneği 4. dönem eski başkanıydım. İşte gördüğünüz gibi bugün Avrupa Niğde Akçaörenliler Derneği'nin 4. geleneksel pikniği düzenlenmekte. Gerçekten hakikaten çok güzel bir ortam. Ve şu an masadan oturup geriden seyrettiğimde bu pikniği ilk düzenlediğimizde bu günleri biz gerçekten görüyor idik. Çünkü zira Avrupa'da yaşıyoruz. Çok kopuk bir şekilde, düzensiz bir şekildeydik ama şu an görüyoruz elhamdülillah. Bizim bıraktığımız yerden şu anki yönetim çok güzel bir şekilde devam ettiriyor. Kendilerine buradan yönetimde bulunan başkana ve yardımcılar hepsine teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz sivil toplum örgütleri, yerel dernekler maddi amaç gaye gütmeden sadece birlik ve beraberliğin oluşması ve temini için hizmette bulunuyorlar. Dernekçiliğin gayesi de budur zaten.
İşte yani sonuç itibariyle bu görünen manzaralar toplumumuzun, kendi toplumumuzun birlikte beraber olması ve gelecek nesillere de iyi bir şeyler bırakmanın, güzel tablolar bırakmanın sergilenmesi olarak da değerlendirebiliriz bu tabloları. Sonuç itibariyle hiç kimse maddi katkı vermeden herkes kendi imece usulüyle güzel bir şenlik düzenleniyor.
Ateş attım.
Ben Yakup Altındaş, Niederösterreich'ten geliyorum. Ve burada bulunmaktan gayet mutlu ve güzel bir toplum. Geçen sene katılma imkanım olmadı ama ondan önceki sene katıldım. O da başarılıydı. Ama gün geçtikçe ve seneler geçtikçe güzelleşiyor, daha düzenli, daha tertipli oluyor. Tabii burada yönetimimizi kutlamak lazım. Ekstra bir çaba harcıyorlar. Çok zaman harcıyorlar. Tabii bu gözle görülmüyor ama bununla uğraşan insanlar bilir bunun ne kadar zahmetli bir iş olduğunu. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum huzurunuzda. Ve ailecek göremediğimiz, görüşemediğimiz akrabaları, arkadaşları, çocukluk arkadaşlarını gördüğümüz için, kaynaştığımız için ayrıca mutluyuz.
Ben Ahmet Gündemir, Göl Bodensee olarak tanıdığım gölümüzün yanındaki Friedrichshafen şehrinden geliyorum. Buraya gelmemin sebebi de genellikle bu türlü özlemleri çok duyuyoruz biz. Almanya olsun, Avrupa'nın neresinde olsun, zamanında Akçaören köyü birinci nesiller Avrupa'ya yayıldığında bir türlü böyle beraber olamamayışımızın özlemini duymuşuzdur. Bu özlemi de bu türlü faaliyetlerde genellikle hele hele derneğimiz kurulalı belli, bu dördüncüsü yapılmakta. Dediğim gibi yani dördüncü kez kutlandığı için bize bu güzel günü, bu güzel insanlarla beraber bu güzel nefes almamızı sağladıkları için, burada özlem giderdiğimiz günü beraber yaşadığımız için ne mutlu bize diyorum. Burada emeği geçen tüm insanlarımıza, bunda Yönetim kurulu da dahil, insanlarımız, gençlerimiz, büyüklerimiz, çocuklarla beraber bu güzel günü bize hediye ettikleri için Akçaören Köyü Derneği'ne ve tüm insanlarımıza canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Ve de burada mutluyum yani burada bulunmaktan bu kadar insanın başka bir beklentisi olamaz yani bu kadar gururlu bir günde burada bulunmanın sevincini yaşıyorum.
Giderim gidişimdir leli haleli haleli fincanlım. Yollarım ibrişimdir leli şangok şelil güllük perili silfanlım. Asker oldum gidiyorum leli haleli haleli fincanlım. Belki de son görüşümdür leli şangok şelil güllük perili silfanlım. Asker oldum gidiyorum leli haleli.